Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi heyecanı bu sezon Frankfurt'ta başlayacak. on sekiz Eylül'de saat yirmi ikide Eintracht Frankfurt Galatasaray. otuz Eylül'de İngiliz devi İngilizler Rams Park'a geliyor. Galatasaray Liverpool saat yirmi ikide Rams Park'ta. yirmi iki Ekim'de on dokuz kırk beşte Norveç temsilcisi Bodo Glimt Galatasaray karşısında ve beş Kasım'da saat yirmi ikide Ajax deplasmanına Amsterdam'a gidiyor Galatasaray. yirmi beş Kasım'da saat on dokuz kırk beşte Saint Gilloise gelecek Galatasaray'ın karşısına Rams Park'a. dokuz Aralık'ta saat yirmi ikide Monaco deplasmanında Galatasaray. yirmi bir Ocak'ta Atletico Madrid İstanbul'da saat on dokuz kırk beşte ve yirmi sekiz Ocak'ta Galatasaray Manchester City deplasmanında lig aşamasını bitirmiş olacak. Manchester City maçıyla beraber saat yirmi ikide başlayacak o karşılaşma. Monaco deplasmanında son yirmi dördü garantilemiş olabiliriz. Manchester City bizim için avantaj olabilir son maç.